Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir pazar kahvaltısı yapacağız. Bunun için de 4 adet orta boy patates aldım ben. Biz 4 kişi olduğumuz için 4 kişilik yapıyorum. Siz daha fazlaysanız fazla patates kullanabilirsiniz. 2 kişiyseniz de 2 tane patates yeterli gelecektir arkadaşlar. İlk olarak patateslerimi bu şekilde küp küp doğruyorum. Patateslerimin hepsini doğradıktan sonra tavamın içerisine az bir yağ koyuyorum, sıvı yağ, ve tavamın içerisinde patateslerimiz pişene kadar bekletiyoruz. Tavamıza az bir yağ koydum, yarım çay bardağı kadar arkadaşlar. Şimdi patateslerimi küp küp doğramış olduğum patateslerimi içerisine ekliyorum. Daha sonra kapağımı kapatacağım ve ara ara karıştırarak patateslerimizin pişmesini bekleyeceğiz. Patateslerimiz piştikten sonra üzerine bir su bardağı kadar süt ekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra yumurtasını kıracağız, kaşarını koyacağız. Gerçekten de harika bir lezzet yapacağız. Şimdilik patateslerimizin pişmesini bekleyelim biraz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz gördüğünüz gibi kızardı. Şöyle kapağımızı alalım. Ben bu arada içerisine de 2 çay kaşığı tuz attım. Biliyorsunuz patates tuzu çok sever. Evet, patateslerimiz güzelce yumuşadı, kızardı. Hemen içerisine şöyle bir su bardağı kadar süt ekliyorum. Sütümüzü koyduk içerisine. Şöyle bir karıştırdım. Ardından şöyle bir kase kadar kaşar peynirim var. Hemen onu da şu şekilde üzerine gezdiriyorum. Tekrar kapağımı kapatacağım arkadaşlar. 2-3 dakika kadar daha böyle sütü biraz kaynamasını bekleyeceğim. Ardından yumurtamızı içine koyacağız. Bu arada 3 adet yumurtam var. Hemen onun içerisine biraz pul biber koyuyorum. Biraz tuz ekleyeceğim. Çok az, patatesi ne kadar eklediyseniz ona göre yumurtaya çok eklemişseniz patatese yumurtaya koymayabilirsiniz de. Şöyle yumurtamı güzelce çırpacağım.
Bakın sütümüz de güzelce kaynadı. Evet, çekmeye de başladı zaten. Ben içerisine biraz da tereyağı atmak istiyorum arkadaşlar, lezzet katması için. Tekrar kapağımızı kapatalım. Yağımız eridikten sonra da yumurtamızı üzerine dökelim. Mis gibi de koktu. Tereyağı, süt, kaşar kokusu gerçekten de harika arkadaşlar. Şimdi üzerine yumurtamızı da şöyle döktük. Ara ara şöyle yumurtaların pişmesini sağlayalım. Evet, yumurtalarımız da pişti. Şimdi sunuma hazırlıyoruz arkadaşlar tabağımızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patatesli yumurtamız hazır. Gerçekten de harika bir lezzet. Kahvaltıya değişik lezzetler aramak isteyenler bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten de çok güzel bir tarif oldu. Hemen şöyle bir lezzet testi yapmak istiyorum. Gerçekten de müthiş bir tadı var arkadaşlar. Süt, süt ve tereyağı gerçekten de müthiş bir lezzet katmış. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.